Merhaba, bu videoda Listem Yanımda Öğretmen uygulamasındaki kriterlerden nasıl not girişi yapacağımızı anlatmak istiyorum. Bir dersten not girişi yapmak için ana sayfadaki ders ve not işlemleri sekmesini açarak başlıyorum. Daha sonra hangi dersten not girişi yapacaksam dokunarak dersi açıyorum. Örneğin ben 8A şubesinin matematik dersine not girişi yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi açılan sayfada kriterlerin başlıkları ve açıklamaları listeleniyor. Bu listede toplam 12 tane kriterimiz var. Fakat biz bu kriterlerin hepsinden not girişi yapmak zorunda değiliz. Ya da değerlendirme ölçeği oluştururken not girişi yaptığımız tüm kriterleri kullanmak zorunda değiliz. Bu açıdan uygulama esnek bir kullanıma sahip. Dilerseniz artık not girişlerinin nasıl yapılacağına bakalım. Devamsızlık kriterinde listemiz varsayılan olarak tüm öğrencilerimiz dersteymiş gibi işaretlenmiş olarak açılıyor. Yani biz sadece geç gelen ve devamsız olan öğrencileri değiştiriyoruz. Bu değişikliği yapmak için öğrenci adının yanındaki sürgüyü ortaya ya da en sola çekiyoruz. Gördüğünüz gibi sürgü hareket ettirildiğinde sürgünün üstünde çıkan etiketten kaydedeceğimiz verinin değerini görebiliyoruz. Yoklamayı tamamladıktan sonra ekranın sağ üstündeki kaydet butonu ile tüm verileri toplu olarak kaydediyoruz. Materyal, ödev ve defter düzeni kriterlerinde aynı şekilde not girişi yapıldığı için sadece materyal kriteri üzerinden anlatmak istiyorum. Materyal kriterinde listemiz tüm öğrencilerin materyallerinin %100'ünü getirdiğini varsayarak açılıyor. Yani sadece eksiği olan öğrencilerde sürgüyü hareket ettirerek değişiklik yapıyoruz. Yine bu kriterde de sürgü hareket ettirildiğinde üzerinde çıkan etiketten kaydedeceğimiz verinin değerini görebiliyoruz. İstersek öğrenci isimlerinin başında verilen onay kutularını işaretleyerek devamsızlık veya benzeri sebeplerle not vermek istemediğimiz öğrenciler için veri kaydını kapatabiliyoruz. Materyal kontrolünü tamamladıktan sonra ekranın sağ üstündeki kaydet butonu ile tüm verileri toplu olarak kaydediyoruz. Görüş önerileri, aktif katılım ve grup çalışması kriterlerinde benzer şekilde not girişi yapıldığı için sadece aktif katılım kriteri üzerinden anlatmak istiyorum. Bu kriterde toplu olarak veri kaydı yapılmıyor. Öğrenci derse katılıp sorulan sorulara cevap verdiğinde öğrenci adının yanındaki artı ya da yarım artı butonuna dokunarak not verme işlemini yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi butonlara basıldığında öğrenci adının başındaki sayı artıyor. Çünkü bu sayılar öğrencinin bu kriterden son 2 hafta içinde aldığı artıların sayısını gösteriyor. Böylece hangi öğrencinin derse katılımının daha az ya da daha fazla olduğunu görüp ona göre söz hakkı vermemizi sağlıyor. Ara sınav kriterinde değerlendirmek istediğimiz fakat e-okula giremediğimiz quiz ya da ara sınavların kaydını yapıyoruz. Fakat bu aşamada dikkat etmemiz gereken iki husus var. Birincisi, sınavları 100 puan üzerinden değerlendirmemiz gerekiyor. İkincisi ise sınav kaydı yapmak istemediğimiz öğrenciler varsa puan bölümünü boş bırakmamız gerekiyor. Böylece öğrencinin sınavını değerlendirmeye almamış oluyoruz. Eğer öğrenci sınava girmemişse ve bu durumu da değerlendirmek istiyorsak puanına 0 yazıyoruz. Bu hususlara dikkat ederek notları girdikten sonra ekranın sağ üstündeki kaydet butonu ile tüm verileri toplu olarak kaydediyoruz. Örnek davranış kriteri toplu veri kaydı yapmadığımız kriterlerden bir tanesi. Yani bir öğrenci arkadaşlarına örnek olabilecek iyi bir davranış sergilediğinde bu öğrencinin adının sağındaki artı butonuna tıklamamız notu kaydetmek için yeterli oluyor. Okul ve sınıf kuralları, saygı ve olumsuz davranış kriterlerinde benzer şekilde not girişi yapıldığı için konuyu sadece olumsuz davranış kriteri üzerinden anlatacağım. Bu üç kriter toplu olarak veri kaydı yapmadığımız kriterlerden. Not girişi yapmak için olumsuz bir davranış sergileyen öğrencinin adının sağındaki eksi butonuna dokunmamız yeterli oluyor. Kaydedilen bu eksiler kriter için belirlenen puanın düşmesine sebep oluyor. Bu nedenle kriterden hiç veri girişi yapılmamışsa değerlendirme ölçeğinde tüm öğrenciler tam puan alıyor. Yani hiç veri girişi yapılmasa da bu kriterler değerlendirme ölçeğinde kullanılabilir. Böylece tüm kriterler için not girişlerinin nasıl yapılacağını anlatmış olduk. Listem Yanımda öğretmen uygulamasının kullanımı hakkında çektiğim diğer videolara ulaşmak için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.